Bu senenin başında sadece 15 inekle sütçülük yapan bir aileyi konu almıştık.
Biz süt hayvancılığı üzerine çalışıyoruz. İşte 15-20 tane sağmal hayvanımız var. Ziraat Bankası'nın e, kredi faizlerini yüzde sıfıra düşürmesiyle e, evimde 15 baş ineğim vardı. Bizi cesaretlendirdi. Dedik niye büyütmeyelim? 150 başlık bir işletme kurduk.
Evinizin hemen önünde hayvanlarınız var. Ağustos'ta tarım kredileri %0 faize düştü ve evlerindeki bu küçük ahırı yıktılar, büyük bir ahır kuralım dediler. İneğin adı Zeliha. Sağım saati geldi. Ee, Nesrin Hanım da hemen şu anda sütler şu anda vakumlanıyor.
O zaman ineklerimizi eşim sağıyordu. Fakat buraya tesise gelince tabii e, 150 başlık yerde hanım e, başa çıkamayacağı için tam otomatik bir e, sağım sistemi kurduk.
Artık 150 baş olunca da tek tek kendiniz sağmayacakmışsınız. Eşiniz sistem kurmuş.
Evet. Evet çünkü baş olmaz çok inek.
Kaç para harcadınız?
E, sütüm 35 milyar, 35 bin YTL harcadık.
İrem, e, senin işini ben devraldım. Geçen kimde sen emziriyordun çünkü bunları değil mi?
Evet. Paylaşamıyorlar sütü.
Şimdilik seni anneleri sanıyor olabilirler.
Evet olabilir.
Artık e, tek başına yapamayacaksın belli ki.
Evet. Çünkü bayağı çoğaldılar. Evet.
Zeynep gel. Gel kızım.
Zeynep mi? O zaman Zeliha'yı sağıyordunuz tek başınıza.
Zeynep gel. Evet.
Zeliha'nın maşallahı var. Memeler şişmiş.
Bu da Zeliha'nın kızı Zeynep zaten.
Maşallah büyümüş kocaman olmuş.
Evet. Zeynep de ilk yavrusunu yaptı. Şimdi ikinciye gebe.
Böyle böyle çoğalıyor.
Evet öyle öyle çoğalıyor.
Sadece üreyerek çoğalmak yetmiyor tabii.
Hayır hayır. Zaten toplu, toplamamız da gerekiyor.
Sizin hayvan toplamanız lazım.
Çünkü her hayvan dişi olmuyor.
Fakat gelin görün ki hayvanlar kıymete bindi. Daha önce kasaplara 2000 liraya satılan kesime giden hayvanlar kredi faizi sıfıra düşünce 7500 liraya çıkıverdi. Ne oldu da hayvan fiyatları böyle arttı?
Geçen sene düşük süt fiyatı düşük olduğu için hayvanlarımıza kes, bakacak para bulamadık. Dolayısıyla hayvanlarımızı kestirdik. Daha sonra kredi çıkınca, düşük faizli krediler çıkınca bu sene hayvana talep çok arttı. O yüzden bu sene hayvan fiyatları çok yükseliyor. Geçen sene çok düşüktü.
Aslında faizler yıllık yüzde beşti daha önce. Faizler sadece 5 puan düştü ama inek fiyatları yüzde yüz yükseldi.
Sözün özü kredi sıfırdan gireyim bir çiftlik kurayım diyenin işine pek yaramadı. Ama köylü Fadime Ana'nın işine yaradı. Ancak 3 inek satarak oğluna bir düğün yapan Fadime Ana bugün sadece bir inekle oğlunu evlendirebilecek.